Günaydın arkadaşlar. Bugün de mesaimize Çalıpınar'dan başladık. Çalıpınar'da bu hıyar seramızdan. Arkadaşlar, biz 30 yıllık bu sektörün içerisindeyiz. Evet, son dönemlerde <clears throat> ciddi bir şekilde muz dahil tropikal ürünlerimizle ön plana çıkıyoruz ama biz dediğimiz gibi arkadaşlar 32 yıldır sebze içindeyiz. Yani salatalık, patlıcan, biber, domates, fasulye bizim uzmanlık alanımız içindedir. Her zamanki gibi sezonumuzu başlattık arkadaşlar. Geçen haftadan 3-5 gün önce dikimi yapılmış bir bahçemizdeyiz. Buradan da size önemli olacak bazı detaylardan bahsetmek isterim arkadaşlar. Öncelikle bunlar arkadaşlar geçen dönem yaz dönemi dikimi yapılmış, yani ilkbahar dikimi yapılmış fasulyelerimizin seramızdaki kalıntısı. Biz hep buna önem veriyoruz. Sera dışındaki ve içindeki yabancı otlarla beraber bu kalıntıların da temizlenmesi, ondan sonrasında dikimin yapılmasını tavsiye ederiz. Ama bazen böyle üreticilerimiz gerek iş güçlerinin azlığından gerekse biraz da üşenmekten arkadaşlar bu temizliği yapmazlar. Sonuçta da hem beyaz sinek hem kırmızı örümcek hem trips gibi birçok haşereyi barındıran bu kalıntılardan dolayı problem yaşarız. Yeni fidelerimizde virüse kadar yol açabilen problemler yaşıyoruz arkadaşlar. Biraz sonra seranın dışında da sizle paylaşacağım. Yine yazdan kalmış bizim havar dediğimiz ürünlerimiz var seramızın kenarında. Bunlar da arkadaşlar büyük problem. Bitkilerimiz dediğimiz gibi yaklaşık 5 gün bir haftalık bir süre, ben 2-3 gün diye söyledim ama bir haftaya yaklaşıyor. Fidesini de biz getirdiğimiz için biliyoruz. Yavaş yavaş <clears throat> atağa geçiyor. Tepelerinde sarılık zaten bunu gösteriyor arkadaşlar.
Bu dönemde biz neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Bu dönemde öncelikle fitum problemi çok fazla olur. Çökerten dediğimiz damping off çok fazla olur. Eğer solarizasyon yapılmadıysa, biz yapılsa bile bu önlemi aldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi üreticimiz hazırlamış olduğu hem fitum için hem de beyaz sinek, harita böcüsü dediğimiz galeri sineği, liromiza ve köklendiricilerin olduğu karışımı bitkimizin diplerine sıkıyor. Bunlar başlangıç dönemi çok önemli. Evet. Aynen bu şekilde bitkinin dibine, kök bölgesine sıkıyoruz arkadaşlar ki sonrasında başımız ağrımasın. Bunları yaparken de üreticilerimize özellikle tavsiyelerde bulunuyoruz arkadaşlar. Eldivensiz ilaçla uğraşmayın. Maskesiz ilaçla uğraşmayın. Bunlar hemen 3 gün sonra zarar vermez ama tabi bazı ilaçlar verir. Uzun yıllar birikimle bize çok kötü sonuçlarla geri dönebilirler arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz artık çok dikkat etmemiz gerekiyor kullandığımız ilaçlara. Kalıntı bakımından artı arkadaşlar. İlaçlarımızın ruhsatlaması da çok önemli. Bizim kullandığımız ilaçlar arkadaşlar şu an bu ilaçlar ve yeni çıkan yine bu ilacımız ve köklendiricimiz arkadaşlar. Şimdilik bu grup. Tabii değişir, bu bitkiden bitkiye değişiyor arkadaşlar. Burada ben ilaç reklamı yapmıyorum. Ruhsatlandırılmış ilaçları kullanalım arkadaşlar. Yoksa kalıntıdan dolayı birçok üreticimiz ceza yiyebilir. Evet arkadaşlar, burada havar bu tüm seraların dışında var zaten. Patlıcanımızın yapraklarındaki pası görüyorsunuz. Bu yoğun bir şekilde kırmızı örümcek, beyaz sinek pasıdır arkadaşlar. Bu da şu an bu bitkimizde çok fazla beyaz sinek yumurtasının olduğunun göstergesi. Bu da börülce arkadaşlar. Bunda da aynı şekilde yapraklarda yoğun bir şekilde külleme var. Bu da yeni bitkilerimiz için çok büyük bir problem. Arkadaşlar kabak özellikle geçen dönemden kalırsa, yani Nisan'dan, Haziran, Temmuz'dan kalırsa çok büyük problemdir virüsün yayılması için. Onun için arkadaşlar yeni bile dikseniz çok iyi ilaçlamanız gerekiyor. Yoksa kabak virüsü alır gider. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Herkese günaydınlar.